Ahirete iman, İslam'ın en önemli esaslarındandır. Dinin bütünüdür. Onun inkar edilmesi, dinin red ve inkar edilmesi demektir. İslam'ın, Kur'an'ın tümünün inkar edilmesi manasına gelir. Allah'a, Kur'an'a, peygamber iman eden her mümin ahiret gününe ve ahirette vuku bulacak her şeye iman etmesi kesin olmalı. Ahiretin reddedilmesi ya da inkar edilmesi kişi İslam milletinden ya da Müslüman sıfatından alıkoyan ve kişiyi ebedi cehenneme götüren en büyük zulüm ve en büyük inkardır. Ahiret gününe iman etmek ancak ve ancak iki konuda gerçekleşebilir. Birincisi icmali iman. Yani icmali iman Kur'an'a ve sünnetten gelen tüm haberleri tamamı ile iman edip onun tasdik etmesidir. İkincisi ise kardeşler, onu tafsili bir şekilde, tafsili bir imanla, yani detaylı bir şekilde Kur'an'dan, sünnetten varit olan ahiret konularını detaylarıyla bilmesi ve öğrenmesidir. Ahiretle ilgili Kur'an'dan ve sünnetten sabit olan, öncesinden ve sonrasında vuku bulacak olan tüm haberlere, ölüm, kabir azabı, cehennem azabı, nimetlere, yani kabir nimetlerine, münker, nenkir meleklerine ve onların azaplarına, kıyametin küçüğü ki bu insanlar için ölüm, kıyametin büyüğü, tekrardan dirilme, mahşerde toplanma, şefaat, Allah'ın huzuruna varma, hesap verme, amellerin tartılması, mizan, hafız, sırat, kisrat köprüsü, cennet, cehennem gibi tüm ahiretle ilgili tüm konuların hepsi teker teker iman etmek İslam'ın en önemli konudur ve iman iddiasını taşıyan kimseler buna tafsili bir şekilde iman etmesi imanın hakikatini gösterir. Haddi zatına kıyamet iki türlüdür. Küçük kıyamet, büyük kıyamet. Büyük kıyamet insanların ve cinlerin yaşadığı şu dünya hayatında, şu yeryüzünde bir gün bu dünyanın son bulacağıyla ilgili bir konudur. Küçük kıyamet ise bir insanın Allah tarafından kendilerine, kendisine verilen ömrün son bulması, yani onların ölmesidir. Dolayısıyla ahiret imanın en önemli konularıdır. Ahirete iman eden insan yaşadığı hayatın içerisinde kendisiyle, ailesiyle, sokağıyla, mahallesiyle, eviyle, yaşamıyla, düşünceleriyle, yani hayata bakış açısıyla ahiret endeksli bir iman yaşayan bir insanın alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olması, Allah'a kulluğunu en verimli bir şekilde yerine getirmesi anlamına gelir. Çünkü öyle bir Allah'a inanıyor ki Yaptıkları kötü şeylerden ya da iyi şeylerden dolayı o gün ahiret gününde onun lehine ya da aleyhine olacak olan bir duruma düşmemek adına ya da onun lehine Allah'ın razı olacağı bir duruma düşmek adına kendi hayatı konusunda Allah'a dikkate alır ve ahiret endeksli bir hayatı yaşar.